K P S S mutlak değer konusunun ikinci videosuyla devam ediyoruz. Bu videomuzda da on adet soru bulunmaktadır. Birinci soruyla başlayalım. Birinci soruda mutlak değer A bölü A artı mutlak değer B bölü B toplamının alabileceği kaç farklı değer vardır? Ee, önce A ve B'nin alabileceği değerleri düşünelim. A sayımız sıfırdan küçük olabilir. B sayımız da sıfırdan küçük olabilir. Bu olasılığa baktığımızda A sıfırdan küçük, küçükse mutlak değer dışarısına eksi olarak çıkacaktır. B de sıfırdan küçükse o da eksi olarak çıkacaktır. O halde eksi A bölü A olur. Artı eksi B bölü B olur. E, eşittir diyelim. Eksi A bölü A'dan eksi bir, eksi B bölü B'den eksi bir. Cevabımız eksi iki olur. Peki A e, küçük sıfır ama B büyük sıfır iken işler nasıl olur? A küçük sıfır iken yine dışarıya A mutlak değer dışarısına eksi olarak çıkar. Eksi A bölü A olur. B sıfırdan büyük olduğu için dışarıya pozitif olarak çıkar. O halde B bölü B olur. Eksi A bölü A'dan eksi bir artı bir, o da eşittir sıfır bulunur. A büyüktür sıfır, B küçüktür sıfır durumu aslında bir önceki durumla aynı ama yine de yapalım. A büyük sıfır ise mutlak değer dışarısına pozitif olarak çıkar. A bölü A olur. B sıfırdan küçük olduğu için mutlak değer dışarısına eksi olarak çıkacaktır. Artı eksi B bölü B olur. A bölü A bir, eksi B bölü B de eksi bir. Cevabımız sıfır olur. Ee, üç, dördüncü durumumuz da A büyüktür sıfır ve B büyüktür sıfır durumu. Her ikisi de sıfırdan büyük olduğunda ikisi de mutlak değer dışarısına pozitif olarak çıkar. A bölü A artı B bölü B yani bir artı bir iki olarak bulunur. Soruda toplamın alabileceği kaç farklı değer var diye soruyordu. Eksi iki değerimiz var, sıfır değerimiz var ve iki değerimiz var. O halde cevabımız üç. Yani eksi iki, sıfır ve iki değerleri. İkinci soruda mutlak değer x eksi iki eşittir iki eksi x olduğuna göre mutlak değer beş eksi x eksi mutlak değer x eksi üç ifadesinin eşiti nedir? İlk ifadeye bakalım. İlk ifadede mutlak değerin dışına çıkmış eşittir iki eksi x demiş. Ee, sağ taraftaki, sağ taraftaki ifademizin negatif olma şansı yok. sıfır veya sıfırdan büyük olmalıdır. Çünkü mutlak değerin dışarısına her zaman sıfır veya sıfırdan büyük olarak çıkıyordu ifadeler. O halde şunu, şu eşitsizliği yazabiliriz. iki eksi x kesinlikle sıfırdan büyük veya eşittir. X'i sağ tarafa atarsak x büyüktür ve eşittir x'ten. iki büyüktür ve eşittir x'ten olur. İkinci ifadeye bakalım. Eğer e, yani aslında şu x küçük eşittir ikiye de eşittir. E, ikinci ifadeye bakalım. beş eksi x diyor. beş eksi x eğer x ikiden küçük bir sayıysa bu sayı her zaman pozitif olarak, bu ifade her zaman mutlak değer dışarısında pozitif olarak çıkar.
X eksi eksi üç ifadesine bakalım. Ee, x ikiden küçük bir sayı olduğu için küçük veya eşit, örneğin iki versek iki eksi üçten eksi bir olur. Veya bir versek bir eksi üçten eksi iki olur. X yerine ne verirsek x'ten küçük eşit, x küçük eşit iki olacak şekilde her zaman dışarıya negatif olarak çıkacaktır. İşlemimizi tekrardan yazalım. Mutlak değerden kurtaralım. beş eksi x aynen çıkıyordu artı olduğu için. beş eksi x diyelim. Eksi x eksi üç e, negatif olarak çıkacağı için işaretler değişir. üç eksi x olarak çıkar. beş eksi x, eksiyi dağıtalım. Eksi üç artı x olur. Artı x ve eksi x birbirini götürür. Cevabımız beş eksi üçten iki olarak bulunur. Üçüncü soruda mutlak değer iki x eksi üç eşittir yedi olduğuna göre x'in alabileceği değerlerin çarpımı kaçtır? İfademiz yediye eşitmiş. O halde mutlak değerin içerisindeki ifade ya yedidir ya da eksi yedidir. yediye ve eksi yediye eşitleyerek x'i bulmaya çalışalım. iki x eksi üç eşittir yedi olabilir veya iki x eksi üç eşittir eksi yedi olabilir. Öncelikle sol taraftakini çözelim. iki x eşittir üçü karşıya atarsak on. Her iki tarafı ikiye bölersek x eşittir beş olarak bulunur. Ee, sağdaki işlemde de iki x eşittir eksi üçü sağ tarafa atarsak eksi dört olur. Her iki tarafı ikiye bölersek x eşittir eksi iki olarak bulunur. Şöyle iki tane değerimiz var. X'in alabileceği değerlerin çarpımını soruyordu. beş çarpı eksi ikiden cevabımız eksi on olarak bulunur. Dördüncü soruda mutlak değer x artı mutlak değer x artı mutlak değer x eşittir yirmi dört olduğuna göre x'in alabileceği değerler toplamı kaçtır? Bu ifademizi nasıl yazabiliriz? üç tane x toplandığına göre kısaca üç çarpı mutlak değer x eşittir yirmi dört de diyebiliriz bu ifade. Çünkü üç tane mutlak değer x var. Her iki tarafı üçe bölelim. Mutlak değer x sekiz olarak bulunur. O halde sekizin değeri ne olabilir? Ya eksi sekiz olur ya da sekiz olabilir. X'in alabileceği değerlerin toplamını soruyor soruda. sekiz eksi sekizden sıfır olarak bulunur. Beşinci soruda mutlak değer x artı iki bölü eksi üç eşittir iki olduğuna göre x'in alabileceği değerler çarpımı kaçtır? İfademiz ikiye eşit olduğuna göre mutlak değer içerisindeki ifademiz ya iki olur ya da eksi iki olur. İki olasılığı da değerlendirip x değerini hesaplamaya çalışalım. Ya ikidir ya da x artı iki bölü eksi üç eksi ikiye eşittir. Soldakini çözelim. X artı iki eşittir. Eksi üç ile ikiyi çarparsak eksi altı olur. Artı ikiyi sağ tarafa atarsak eksi altı eksi ikiden x eşittir eksi sekiz olarak bulunur. Sağ taraftaki ifadede x artı iki eşittir. Eksi üç ile eksi ikiyi çarparsak altı. X buradan altı eksi ikiden dört olarak bulunur.
X'in alabileceği değerler çarpımını soruyordu. Eksi sekiz ve dört bulmuştuk. Eksi sekiz çarpı dört. Cevabımız eksi otuz iki olarak bulunur. Altıncı soruda mutlak değer x eksi üç eşittir mutlak değer iki x eksi dokuz olduğuna göre x'in alabileceği değerler toplamı kaçtır? Burada e, ilk olasılık olarak her ikisinin de dışarıya pozitif olarak çıkacağını düşünelim. Her ikisine de artı diyelim. O halde işaretler değiştirmeden aynen çıkar. iki x eksi üç eşittir iki x eksi dokuz olur. X'leri sağ tarafa toplarsak iki x eksi x'ten x olarak bulunur. dokuzu da sol tarafa atarsak dokuz eksi üçten altı olarak bulunur. Bir de e, birinin negatif birinin pozitif olarak çıktığını düşünebiliriz. X eksi üç eşittir. Eksi koyalım. iki x eksi dokuz negatif olarak çıktığını düşünüyoruz. X eksi üç eşittir. Eksiyi dağıtırsak eksi iki x artı dokuz olur. X'leri sol tarafa alalım. üç x. üçü de sağ tarafa atarsak on iki olur. X eşittir dört olarak bulunur. O halde bu eşitliğin sağlanması için iki değerimiz var. altı ve dört değerleri. Soruda bize ne soruyordu? X'in alabileceği değerler toplamı kaçtır? dört artı altı eşittir on. Cevabımız on olarak bulunur. Yedinci soruda mutlak değer içinde mutlak değer x eksi üç eksi iki eşittir bir denkleminin çözüm kümesi nedir? Mutlak değerli ifademiz bire eşitmiş. O halde mutlak değer içerisindeki ifadenin alabileceği iki değer var. Ya bir olur ya da eksi bir olur. Şöyle yazalım. X eksi üç eksi iki ifadesi bir olabilir veya x eksi üç eksi iki ifadesi eksi bir olabilir. Buradan sol taraftakini çözelim. X eksi üç ifadesi eşittir. Eksi iki sağ tarafa atarsak üç olarak bulunur. E, mutlak değerli ifademiz üçe eşitse o zaman mutlak değer içerisindeki ifade ikiye ayrılır. Ya üç olur ya da eksi üç olur. Şöyle diyelim. X eksi üç ya üçe eşit olmalıdır ya da x eksi üç eşittir eksi üç olmalıdır. X'i hesaplarsak eksi üçü sağ tarafa atalım. altı olarak bulunur. Burada hesaplarsak x eşittir eksi üçü sağ tarafa atarsak eksi üç artı üçten sıfır olarak bulunur. Sağ taraftakini çözelim. X eksi üç eşittir. Eksi iki sağ, sağ tarafa atarsak iki, art, iki eksi birden bir olarak bulunur. O halde yine aynı şekilde ikiye ayrılır alabilecek değerler. X eksi üç ya bire eşittir ya da x eksi üç eksi bire eşittir. X eşittir eksi üçü sağ tarafa atalım dört olarak bulunur. X eşittir eksi üçü sağ tarafa atalım iki olarak bulunur. O halde denkleminin çözüm kümesi sıfır, iki, dört ve altıdan oluşur.
Sekizinci soruda mutlak değer dört x eksi iki küçüktür on eşitsizliğini sağlayan x tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Mutlak değerli eşitsizlik sorularında mutlak değerden kurtulmak için şöyle yapıyoruz. dört x, dört x eksi iki küçüktür on, başına da küçüktür eksi on ekliyoruz. Bunun sebebi şu. Şu ifade eğer ondan küçükse sıfır ile dokuz arasındaki değerler, değerleri alabiliyor olması lazım. Mutlak değer olduğu için sıfırdan küçük bir değer alamaz. Ee, başına eksi on küçüktür diyoruz. Çünkü bu değer eğer eksi on bir olsa, eksi on bir olsa on bir küçüktür on gibi bir ifade doğru olmayacaktır. O halde bunu eksi onla sınırlandırıyoruz. Eksi on da alamaz. Çünkü eksi on alırsa eksi on e, dışarıya on olarak çıkar. on küçüktür on diyemeyiz. Ama eksi dokuz alabilir. Eksi dokuz olursa eğer bu mutlak değer içerisindeki ifade dokuz küçüktür on olacaktır. O yüzden başına eksi on koyuyoruz ki bunu sol tarafta sınırlandırıyoruz. Eşitsizliğimizi çözelim. Her iki tarafa artı iki, her sağ ve sol tarafa artı iki eklersek eksi on e, artı iki küçüktür dört x küçüktür on artı iki. Eksi sekiz küçüktür dört x küçüktür on iki olur. Hepsini dörde bölelim. X'i yalnız bırakmak için. Eksi iki küçüktür x küçüktür üç olarak bulunur. Ee, soruda ne diyordu? Eşitsizliğini sağlayan x tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Hangi değerleri alabilir? Eksi iki ile üç arasında eksi bir, sıfır, bir ve iki. Eksi bir ile bir birbirini götürür. Cevabımız iki. Değerlerin toplamı iki olarak bulunur. Dokuzuncu soruda mutlak değer iki x eksi üç artı beş küçük eşittir sekiz. Eşitsizliğini sağlayan x tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Ee, önce beşi sağ tarafa atalım. iki x eksi üç küçük eşit. sekizden beş çıkarsa üç kalır. Ee, bir önceki sorudaki gibi aynı şekilde eksi üç mutlak değerden kurtulmak için eksi üç küçük eşittir iki x eksi üç küçük eşit üç diyoruz. Çünkü buradaki ifade eksi dört değerini alırsa e, dört küçük eşit üç olmayacağı için eksi üçe sınırlandırıyoruz. Eksi üçe kadar gidebilir ama eksi iki, eksi bir, sıfır alabilir. Eşitsizliğimizi çözelim. Artı üç ekleyelim her bir tarafa. Eksi üç artı üçten sıfır olur. Küçük eşit iki x küçük eşit üç artı üçten altı olur. E, hepsini ikiye bölersek sıfır küçük eşit x küçük eşittir üç olarak bulunur. Eşitsizliğini sağlayan x tam sayı değerlerinin toplamını soruyordu. sıfır alabilir, bir alabilir, iki alabilir ve üç alabilir. Toplamımız kaç oldu? altı. Cevabımız altı olarak bulunur. onuncu soruda iki küçüktür mutlak değer x eksi üç küçük eşittir yedi ifadesinin en geniş çözüm kümesi nedir? Bu tarz soruları çözerken eşitsizliği ikiye ayırıp da çözebiliriz. Öncelikle şu kısmı çözelim.
Mutlak değerden kurtulmak için başına eksi yedi ekliyoruz. Küçük eşittir yedi. Artı üç ekleyelim x'leri, x'i yalnız bırakmak için. O halde burada ne kalır? Eksi dört küçük eşittir sekiz küçük eşittir on olur. X'in aralığı eksi dört ile on arasında olabilirmiş. Diğer kısmı çözersek iki küçüktür mutlak değer x eksi üç. Bunu nasıl yazabiliriz mutlak değerden kurtulmak için? iki küçüktür x eksi üç olarak yazabiliriz. Bir de eksi iki büyüktür x eksi üç olarak yazabiliriz. Çünkü x eksi üç değeri mutlak değer dışarısına çıktığında üç, dört, beş gibi değerleri alacaktır. Eksi iki büyüktür x eksi üç diyoruz. Çünkü eksi iki büyükse eğer bu ifadeden bu ifadenin değeri eksi üç, eksi dört, eksi beş alır. Bu da mutlak değerin dışına pozitif olarak çıkacağı için eşitsizliğimizi sağlamış oluruz. Bunları çözelim. Eksi üçü sol tarafa atarsak beş küçüktür x olarak bulunur. Sağ taraftaki ifadede de üçü sol tarafa atalım. bir büyüktür x olarak bulunur. dört tane eşitsizlik elde etmiş olduk. üç tane eşitsizlik elde etmiş olduk. Bunları sayı doğrusuna göstererek çözüm kümesini bulabiliriz. Şöyle yapalım. Sayı doğrumuzu çizelim. Bulduğumuz noktalar eksi dört, bir, beş ve on değerleri. beş ve bir dahil değil çünkü eşitlik yok. Ama eksi dört ve on dahil olarak gözüküyor. Şöyle yapalım. Ee, ilk eşitsizliğimizde ne diyordu? Eksi dört küçük eşittir on sa o halde üst tarafı işaretleyelim şöyle. Bütün hepsini alacaktır. Ee, diğer eşitsizliklerde x beşten büyüktür diyor. O halde şu kısmı alabiliriz. bir büyüktür. Diğer eşitsizliğimizde bir büyüktür x'ti. O halde x birden küçük değerler olmak zorundadır. Şöyle gidecek. Ee, bu üç eşitsizliğin çözüm, ortak çözüm kümesini alırsak şöyle diyebiliriz. Eksi dört dahil ancak bir dahil değil. Birleşim. beş dahil değil. O halde böyle bu parantezi kullanıyoruz. Virgül on dahil olduğu için köşeli parantezimizi kullanıyoruz. Çözüm kümemiz bu şekilde bulunmuş olur. İkinci videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler.